Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Şimdi oyuna girmeden önce kanalıma like atıp da abone olmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olup da like atabilirsiniz ya da yorum kısmına da yazabilirsiniz. O zaman yaparım. Yani elimden geldiği kadar çok video çekeceğim. O zaman tabi like atarsınız. Şimdi çok konuşmadan videoya geçelim. Benden bir tane arkadaşım bir arkadaşımla oynar mısın diye yazmış. Ben bulamadığım için arkadaş başka bir gün oynayacağım. Söz, bulabilirsem oynayacağım. Tamam, şimdi Poco'yu öldürelim. Tamam, o da öldü. Takım arkadaşımın yanına gideyim, dur. Tamam. Şunu öldüreyim. Nerede? Al al. İşte öyle olursun. Lan ölüyorum lan. Öleceğim öleceğim öleceğim. Kaç kaç kaç. Ben niye özel gücümü kullandırsam? Ben bu video için 20 25 like istiyorum. Çünkü ne de olsa kanalıma abone olmuyorsunuz ya da like atmıyorsunuz. O yüzden 25 like yeter şimdilik. Ben şu an telefondan çekiyorum yani soran olursa diye videoyu. Ama yakında belki kamera falan alabilirim. Onu söyleyeyim. Bu çok güzel bir video olacak gibi çünkü çok eğlenceli. Ben her gün bu oyuna girerim. Benimle oynamak isteyenler ismimi söyleyebilirim. İsmim Kral. Bu kadar. Yani benimle oynamak isteyenler ismimi yazıp da arkadaşlık isteği atabilir. Benim ismim bu.
Bu sabah da video çekeceğim. Bütün herkes izlesin. Beğenmeyenler izlemeyebilir. Çünkü çok kişi benim videolarımı beğenmiyor. Beğenseler ne güzel olur işte. Beğenmediği için, hiç kimse benim videolarımı beğenmediği için benim de video çekesim gelmiyor. Tamam. Herhalde takım arkadaşım oldu. Tamam. Öbür karakterimi değiştireceğim. Bu videoyu izleyenler gerçekten bana istek atabilir. Her gün oyundayım ben çünkü. Takım arkadaşım her benim videomu izledi ve ismimi de gördü. O yüzden benimle oynamak istedi herhalde. Ben video konusunda çok kötüyüm ama her neyse. Belki beğenirler bu videomu. Hatta yakında şöyle bir şey de olabilir. Videolarım her gün ikişer ikişer video atabilirim. Onu da söyleyeyim size. Abicim niye öldürmüyorsun ki bizi? Ne alaka? Öldürmüyor bizi ya. Bu arada şöyle bir şey de var. Oyunun amacı ölmemek ve oyunu kaybetmemek. Şu an oyunu kaybetmedik. Çok güzel. Şaka yaptım. Oyunun amacı bu değil. Oyunun amacı yeter ki siz beğenin ve eğlenmeniz için. Dur. Discord var mı ki? Dur bakalım. Ay kulüpte.
Hiç kimse yok. Tamam. Şimdi karakter değiştirelim. Benim hiç oynamadığım karakter hangisiydi ya? 8 bitle oynadım. Bir ile çok az oynadım. Bir ile girelim oyuna. Ay bölüme yani. Tamam. Belki bu oyunun ismini linki bırakabilirim. Onu söyleyeyim size başta. Öldük hemen ya. Nasıl bir şansa. Bir de kötü ya. Ben bu karakteri niye seçtim ki? Arkadaşlar bu videomuzda sonuna geliyoruz. Görüşürüz.